Abi bak indi indi, görüyor musun?
Allah Allah. Neresi burası? Tanıdık bir yer mi?
Bilmiyorum ki abi, tanımıyorum hiç.
Ay ne olursun kusura bakma ya. Daha böyle kargaların bile gözlerini açamadığı bir saatte seni böyle buralara dikiyorum yani. Ay ben senin hakkını nasıl ödeyeceğim?
Ay kız sen bilirsin benim hakkımı nasıl ödeyeceğini.
Bilirim tabii.
Bak görüyor musun nasıl öpüştüler, sarıldılar.
Dur Şadi, yani vardır bir açıklaması bunun canım.
Abi bunun ne açıklaması olacak Allah aşkına ya? Yazıklar olsun sana Betül. Sana yazıklar olsun. Nasıl da mutlu görünüyorsun.
Şadi sakin ol. Bak burada bir sürü iş yeri var. Belki modacısı falandır ha.
Soralım abi. Soralım bakalım ne diyecek.
Pardon tatlım. Ay Şadi arıyor. Ay şimdi Şadi uyanmıştır tabii. Beni de yanında göremeyince sabahın bu saatte küplere binmiştir kesin. Ay sen geç içeri tatlım, ben onunla bir konuşayım öyle geleyim, olur mu?
Tamam Betüş'cüğüm.
Efendim Şadi'cim.
Neredesin Betül?
Ay, alışverişteyim hayatım. Ay tam kasadayım bir de şu anda.
Öyle mi? Alışveriştesin öyle mi Betül?
Ay Şadi'cim ne olursun oyalama beni. Bak ödeme yapmam lazım. Pembe olanı bırakıyorum. Teşekkürler, sarı olanı alacağım.
Peki Betül. Görüyor musun abi? Bak göz göre göre bana nasıl yalan söylüyor görüyor musun abi?
Sakin ol.